Malatya'nın ünlü Hacı Baba Et Lokantası Sinan Hacı Baba 1942. Birkaç ay oldu vefat etti. Babaları. Diğer çocukları ve torunları işletiyor şu anda. Zeki Saygı'yı tanıyorum oğullarından. Zeki Bey'i de basından tanıyorum. Malatya mutfağı ile ilgili etkinliklerde Zeki Bey temsil ediyor. O nedenle basından tanıyorum.
Size yakışmıyor diye kendisine çıkışmıştık diyeceksin. O da bana hiçbir şey diyemedi. Hiçbir şey diyemedi. Eşime akşam konuştuğumda, hayır hayır hayır. Hiç karıştı. Hiç karıştı. Ondan sonra akşam eşimle konuştum. Kendini alırlar. Sen yeter konuş, suçla. Haksız da olsa o oranı bilirim. Ben ona öyle kendini ilk fırsat hazırlar dediğim o onun kafasına şey. O belki düşünecek, taşınacak.
Güzel, harika.
Ha, yaklaştım o nüfusa.
Çay da çık damına do.
Sen oradan hemen.
Yola ne kadar güzel.
Şu ikinci katın genişçe balkonuna Malatya'da eyvan deniyor. O eyvanda kim bilir ne sohbetler edildi, ne kahveler içildi. Nedense kahve denince sohbet geliyor akla. Ay, tam karşımda da bir ay var. Kamerada görünmeyebilir ama bir yanımda güneş, bir yanımda ay. Evet, Şile Pazarı'ndan Akpınar'a geçtim. Cezmi Kartay Caddesi, Sancaktar Mahallesi ve kendimi Uçbağlar Mahallesi'nde buldum. Burada su değirmeni varmış. O nedenle Değirmen Sokağı'ymış adı. Sağ yanımda tek katlı kerpiç evler vardı, minik bahçeli. Sıra sıra diziliyordu. Sonra adını beğenmediler. Misafir sokağı yaptılar. Misafir de gider işte böyle. Yıktılar. Bakalım neler yapılacak yerine. O tek katlı küçük evler yıkıldı. Buradan da derme suyu, yani dermesi suyu akıyor. Sancaktar Mezarlığı'ndan Eski Malatya'ya, oradan da kalırsa Karakaya Barajı'na ulaşıyor bu su. Malatya'daki bahçeleri sulaya sulaya geliyor. Gerçi güzergahında çok bahçede bırakmadılar ya.
Burası Sivas Caddesi. Evet, buranın güneyinde kanal boyu var zaten. Evet, dere ıslah çalışması adı altında. Buradan aşağısı doğaldı. Yukarıda kanal vardı ama burayı da betonların ve demirlerin arasına hapsettiler. Islah ettiler yani. Yıkılan devlet su işlerinin binası var. Elazığ'a doğru gidersen. Şimdi o yıktıklarının yerine Battal Gazi Belediye binası yapıldı. Sarayı, daha doğrusu saray yapıldı. Evet, şöyle sağımda Sivas Caddesi. Karşıya gidersem kanal boyuna çıkacağım. Tam da yine yıktıkları İnönü Stadyumu'nun önüne çıkacağım. Orayı yıktı, Millet Parkı yaptılar. Evet, burada Malatya İnönü Stadyumu yer alıyordu. Stadyumun güneybatı köşesinde de Badılı Camii var. Şöyle dönersem batıya doğru. Şurada sanat okulu var. Yani Endüstri Meslek Lisesi İlk Sanat Okulu kanal boyundaki. Bir tane de son yıllarda yapıldı. Yunus Emre adı altında. O da Çarmuzu'da. Kubilay Lisesi'nin bitişiğinde. Kubilay Lisesi de yıkıldı. Önce İmam Hatip yapıldı. Sonra deprem gerekçesiyle o da yıkıldı.